Evet, şimdi kayıttayız. Evet, ustamız Yılmaz abiden almış çubuklarla birlikte bu yeri bulduk. Tabii kazık bay burasını bir. Çubuklar şunlar. Bu da kapak olması lazım. Şöyle göstereyim. Kapağı da. Sağ olsun ustanın verdiği eğitimle, verdiği bilgilerle işte burayı bulduk. Şöyle göstereyim. Yakından göstereyim. Kapağı göstereyim şöyle. Arkadaşlar. Ustam sağ olsun, var olsun. İyi bir abimiz, iyi bir ustamız, iyi bir eğitmenimiz. Şöyle. Ah, kaydım ama. Şunlar çıkan topraklar, şunlar çıkan taşlar. Aralardan çıkan taşlar. Yine kaydık. Şunlar çıktı aralarından. Sağ olsun ustamız çok iyi bir insan. Adamlığıyla, delikanlılığıyla, bilgisiyle, efendiyle. Şöyle. Kapak taşı bunlar. Çubuklarımız şunlar. Çubuklar on numara abi. Sağ olsun abi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yani ustamız her şeyle on numara. Dediğim gibi delikanlıyla, adamlığıyla her türlü hani sırt çıktı konularda yardımcı oldu. Çubuk konumla yardımcı oldu. Şunlar çubuklarımız. Sağ ol abim.